Selamun aleyküm saygıdeğer arkadaşlar. E, yeni açmış olduğum kanalıma hoş geldiniz. E, öncelikle ilk videoyu ve ikinci, üçüncü videoları e, çekme sebeplerimden bahsedeceğim. Ondan sonra konuya gireceğim. Bu tanıtım videosudur bu aynı zamanda. <coughs> İlk videoyu çekme sebebimiz Halhika kanalı sahibi arkadaşımın, Selim arkadaşıma destek amaçlı bir video çektik. E, ikinci video ise e, videolarımda da bahsettiğim gibi suçsuz yere on sekiz yıla mahkum oldum. E, suçsuz olduğumu kanıtlamak amaçlı, amaçlı bu videoyu çekmiştik. E, üçüncü videomda öylesine baktım, işte talepler güzel, yorumlar güzel. E, baktım insanlara biraz faydalı olduğumu gördüm. E, birçok güzel yorum aldım. En önemlisi birçok dua aldım. E, üçüncü videoyu da bu sebeple çekme gereği duyduk. E, baktım ki üçüncü videoda oldukça bir izleme oranı var. E, yorumlar yine biraz önce de söylediğim gibi çok güzel. İşte iki binin üzerinde güzel yorumlar var. E, üçüncü videoda aşağı yukarı hiç kötü yorum almadık diyebilirim. E, sonra dedim ben de bir şeyler yapabilirim. İşte bu kanalı açmaya karar verdik. E, şimdiden kanalıma abone olmanızı, destek olmanızı rica ediyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. E, kısa bir video yapacağız dediğim gibi tanıtım amaçlı bir videoydu. E, örneğin cezaevinin ilk gününden bahsedebiliriz arkadaşlar. E, cezaevine girdiğin an jandarmada bir arama yapılır. İşte uygunsuz bir şey varsa, işte anahtar gibi, tırnak makası gibi, metal bir kısım bir şeyler varsa onlar alınır jandarmada. E, içeriye girersin, kapı altıdır orası. Kapı altına girersin, genel bir arama yapılır. E, suçun zaten uyuşturucuysa didik didik aranırsın. İşte hasbelkader işlenmiş bir suçsa üstün körü aranırsın. Yani bu didik didik aranırsın dememdeki maksat şu. E, affedersiniz komple soyundururlar. İç çamaşırınız dahil. E, komple soyundururlar, incelerler, bir şey var mı, uyuşturucu özellikle ararlar. E, hasbelkader bir suç işlemişsen üstün körü aranır. E, cinayet, yaralama gibi bir suçların varsa, işte daha önceden sabıkan varsa e, biraz daha itina ile aranır. E, tabi yüzde doksan dokuzunda da bir şey çıkmaz. Yani cezaevine tutuklanan, yeni giren bir insan bir şey getirmesi çok mümkün değildir. Çünkü önceden bir hazırlığı yoktur. A-, ansızın yakalanmıştır. E, o aramalardan sonra Bel, bir koğuş belirlerler. O koğuşa götürürler. Kapıdan içeri girersin. Yani bir kendinde bir boşluk hissedersin. E, bütün gözler senin üzerindedir zaten. Yeni gelen birine herkes bakar. İşte necidir bunun, kimdir, neyin nesidir, işte suçu nedir. İşte zaten girişim biraz ağır abi modundaysa bakışlar daha çok artar. E, o andan itibaren kötü izlenim izlenim edinirler. E, efendim mülayim bir, bir olarak girersen işte girersin. Zaten girer girmez e, oturacak bir yer ararsın. Çünkü bütün gözler senin üstündedir. E, işte birileri bir yer gösterse geç birader otur bir kenara derler. İşte böyle otur derler. E, zaten kimsenin yatağına oturamazsın. Koğuşun bahçe şeyden içeriye girdin, kapıdan içeri girdin, kimsenin yatağına izinsiz oturamazsın. O onun özel mülküdür. E, zaten oturtturmayanlar da dengesizdir aslında yani. Nedir otursa ne olur yani. İstemeyenler vardır. Bu defalarca da başımıza gelmiştir yani, bilinen şeyler bunlar. Oturursun bir kenara, işte ilk etapta sana şeyden bahsederler. Kurallardan bahsederler. Koğuş müvessili müsait bir an, yani üç beş dakika, on dakika, yirmi dakika sonra kendini müsait hissettiği an e, çağırtırır seni. Kuralları sana anlatır veya koğuş müvessilinin yardımcısı. Kuralları anlatır sana. İşte zaten bellidir aşağı yukarı kurallar. E, on beş gün, yirmi gün işte onu koğuş müvessili belirler. Volta atmak yasaktır. Voltaya çıkamazsın. E, ayak altında gezemezsin. Önce kuralları, insanları tanıyacaksın. Zaten bu her mahkumun yapması gereken bir şeydir. Yani insan, mahkum değil, insan olarak da öyledir. Bir topluma girersin, önce bir toplumu kesersin. İşte nedir, ne değildir. Kim uğurludur, kim uğursuzdur, e, kim yalakadır. Kendince bir tespit yaparsın. İnsanlarda bir, bir gözlem yaparsın. Çünkü davranışların ondan sonra hep aynı şekilde gideceği için ilk etapta birileriyle samimi olmak istemezsin. Konuşmak istemezsin. Zaten onlar da fazla yaklaşmazlar. Ee, kuralları sana söylerler. İşte mesela ben bir yaşadığım bir olay anlatayım. Gittim oturdum bir şeye. E, sandalyeye oturdum. Plastik sandalyeler vardır zaten. E, sandalyeye oturdum. Bana buraya otur dediler. Ayak ayak üstüne attım işte. Bu zaten bir şeydir. Yani e, vücut dilidir bu zaten. Ki ihtiyaç da duyarsın. Rahatlamak için ayak ayak üstüne atarsın. E, hemen oturur oturmaz geldi vatandaş yanıma. Koğuş müvessilinin yardımcısıymış. E, ben dedi koğuş müvessili yardımcısıyım dedi. Şimdi onun davranışı da senin için çok önemlidir.
Ayağını indir demesi farklıdır. Otomatikman bir elektriklenme olur aranızda. O, uzun bir süre öyle gider. Birbirinize zıt gidersiniz. E geldi dedi, kusura bakma dedi. Ayağını indirir misin dedi. Kimse ayak ayak üstüne atmıyor dedi. Bu koğuşta dedi. Baktım gerçekten de öyle, hiç ayak ayak üstüne atan yok. Zaten e, o dönem koğuş e, kırk elli kişilik falandı. Gerçekten de hiç kimse ayak ayak üstüne atmıyor. Tamam dedim, kural neyse uyarız dedim yani. Ayağımı indirdim. E, bu, bu ayak ayak üstüne atmak da rahatlamak olduğu için ya bir şekilde bir şey yapacaksın. Ben de kalktım, ayağımı aldım altıma oturdum. Bu da bir vücut dilidir aslında. E, kurallar işte bir süre sonra dediğim gibi müessil çağırır, kuralları anlatır. E, o şekilde devam edersin. E, volta kesilmez. Zaten özellikle bu kuralı koymalarının sebebi voltayı kesmemek içindir. Yani orada voltayı kesmek bir kavga sebebidir. E, voltayı kesmek diklenme şeydir, göstergesidir. Kafa tutma göstergesidir. Bu zaten kasıtlı yapılıyorsa hiç konuşmaya gerek yok. Direkt kavga başlar. Kasıtlı yapıldığını hissederse karşı taraf. Ama hasbelkader olmuştur. Önünden geçmiştir. İşte pardon demesi gerekir. Bir şey yapması gerekir. İşte vücut dilini kullanması gerekir. Bir şekilde kendini affettirir bir nevi yani. Etmesi zaten otomatikman tartışma olur. İşte kavgaya gider. Gitmese bile o aranızda bir husumet olarak kalır. E, zaten koğuş değiştirebilmek de çok da şey değil, kolay değildir. Dilekçeler yazacaksın. E, kabul edilirse işte gerekçe göstereceksin ki başka koğuşa gideceksin. Zaten herkes herkesi de sevmek zorunda değildir yani. Şeyler, kutuplar uyuşmaz. Birileriyle mesela görünüm olarak iyi bir insandır. Fikirleriniz uyuşmaz. E, zıtlaştı mı zaten o uzun süre gider. O, o koğuşunda huzuru olmaz. Gözün hep arkada olur. İşte bana bir hainlik yapacak mı? E, aşırı karaktersiz insan çoktur cezaevinde aslında. Yani kader mahkumları da çoktur. Fakat e, potansiyel suçlu vatandaş e, zaten her şeyden hır çıkarma çabasındadır. Takipte kalır beni desteklerseniz videoların devamı mutlaka gelecektir. Desteklerinizi bekleriz. Tabii ki bu sizin desteğinizle olacak bir şeydir. E, takipçim belli bir seviyeye ulaşırsa videolar devam edecektir. Çoğunlukla kendim videolar çekip paylaşmayı düşünüyorum. İşte zaman zaman hapishane anıları, işte zaman zaman hobi bahçeleri, e, zaman zaman e, cezaevinde yaşanmış olayları anlatım şekli. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yine söylüyorum, özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Esen kalın, özgür kalın, sağlıklı kalın. Teşekkür ederim.